Dışarıda arkadaş kalmadıysa kapatalım kapıyı. Kıymetli belediye başkanlarımız, meclis üyesi arkadaşlarım, değerli mesai arkadaşlarım, ekranları başında bizi izleyen kıymetli hemşehrilerimiz, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kültür Sosyal İşler Daire Başkanlığımız marifetiyle malum üç gün önce Bursa'mızın düşman işgalinden kurtuluşunun yüz birinci yılıydı. Tabii Bursa için çok özel ve anlamlı bir gündü bugün. Kültür Daire Başkanlığımızın tiyatro ekibi e, mini bir gösteri hazırladı. Ben birazdan mikrofonu sözü tabii arkadaşlarımıza bırakacağım ama öncelikle o günün kahramanları başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle anıyorum. Her ilçenin, her ilin belki işgali bir sorundu, sıkıntıydı ama Bursa'nın işgali gerçekten Ankara'da çok ses getirdi ve derin yaralar açtı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün e, tavsiyesiyle e, meclis kürsüsüne Puşide-i Siyah diye bir siyah örtü bırakıldı biliyorsunuz ve iki yıl, iki ay, iki gün bu örtünün o kürsüde kaldığı ve Bülbül Kasidesi'nin de o dönem içerisinde yazıldığı ve e, bundan tüm ülkenin hüzünlendiği noktasında yine büyüklerimizin önceki anlatımlarından da bunu biliyoruz. Ben sözü çok daha fazla uzatmadan arkadaşlarımıza bırakıyorum. Birlikte inşallah izleyelim.
Antlaşması'nın imzalanmasından hemen sonra memleket hızla gelişen bir işgale tanık oldu. İngilizler Musul, Maraş, Antep, Afyon, Eskişehir, Samsun, Merzifon, Batum, İzmit ve Urfa'yı, İtalyanlarsa Antalya ve Konya'yı işgal etmişler. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'in işgaliyle başlayan Yunan zulmü sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmi ikide maalesef Bursa'ya sıçramıştı.
Efendiler, malumunuz üzerine Yunan orduları yirmi iki otuz Haziran tarihlerinde Akhisar, Kırkağaç, Soma, Salihli, Edirne, Edremit, Susurluk, Balıkesir ve Karacabey'i işgal etmişlerdi. Hayır. yedi Temmuz'da Mudanya'nın işgaliyle Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk başkenti, kurucusu Osman Bey'in mezarı olan Yeşil Bursa'mızın işgali hepimizi korkutan bir gerçek olarak karşımızda durmaktaydı. Maalesef Az önce Bursa'nın işgalini büyük bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayım.
Olamaz efendim böyle bir şey.
Kabul edilebilir bir şey değil.
Bu, bu imkansız.
Oturup kalacak mıyız?
Böyle olmaz.
Sakin olun lütfen efendiler. Lütfen efendiler. Hepimiz üzgünüz. Biz bir maksat takip ediyoruz. Milletin, devletin istiklalini muhafaza etmek. Bunun için de namus ve şeref tamamen saklı olacak. Bağımsız olarak milletimizin belirli sınırlar içinde birliğini muhafaza etmek için savaşıyoruz. Efendim, memleketimizin elinde biri değil, tamamı tahrip edilse, tamamı ateşler içinde bırakılsa, biz bu toprakların üzerinde bu tepeye çıkacağız ve oradan müdafaa ile meşgul olacağız.
İlk başkentimiz olan Bursa'nın sefil Yunanlar tarafından işgali ve bu işgal neticesiyle orada bulunan din ve vatan kardeşlerimizin uğramış oldukları zulümlere ve üzüntülere iştirak ettiğimizin bir nişanesi olarak celsenin yirmi dakika süreyle kapatılmasını ve başkanlık kürsüsünün puşideyi siyah ile örtülmesini öneriyorum.
Puşide-i Siyah sadece Bursa'mızın değil, Türkiye'nin üstüne çöken işgali temsil ediyor. Bursa'nın işgalindeki o acı günleri gelin o dönemin milletvekillerinden.
Doktor! Ne tarafa böyle telaşlı telaşlı? Ha?
Öyle hava almaya çıktım komutan.
Ben seni tanırım doktor. Sen öylesine hava almaya çıkmazsın. Hayrola doktor? Çantanın içinde ne saklarsın? Ha? Altın falan mı var ha?
E, komutan ne altını canım? Yani kim kaybetmiş de biz bulalım, öyle değil mi?
Doktor, ben anlamam. Gecenin bu saatinde böyle telaşlı telaşlı. Çantanın içinde altın vardır ha?
Kusura bakma komutan. Kafalar biraz dalgın. Bir hastaya gidiyorum sadece. Altın altın yok çantada.
Askerlerden yaralı falan yok. Gecenin bu saatinde bizden haber almadan ne tarafa böyle doktor? Ben pek inanamadım.
Doğum var komutan. Aniden haber geldi, oraya gidiyorum.
Doğu. Hey. Hadi.
Sağ ol.
Doktor! Gel böyle doktor gel. Ben inanamadım. Bu çantanın içinde bir şeyler saklarsın. Hadi aç. Doktor, çantayı aç!
Bak senin
Bak, senin hanım belki bilir. Çocukların yalan söylemez doktor. Çocuklar yalan söylemez, öyle değil. Ver bakalım. Kime gider doktor bunlar?
çocuklara.
Hangi çocuklara?
Sizin askerler dere suyunu kesmişler.
Ee,
Çocuklar kirli su içmiş, zehirlenmiş. Bu yine de yorulmazsam ölecekler.
kaç kadar çocuk?
Yirmi kadar.
Yirmi. Yirmi asil Turko. <laughs> Doktordan Yunan medeniyetine büyük bir armağan, öyle değil. Bırak doktor çantayı, o bende kalacak.
Ya yapma etme komutan, çocuktur onlar, yazıktır, günahtır ya.
Ben anlamam, hadi işine, hadi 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 hadi. Hanımefendi. Bundan sonra ibadetlere ara vereceksin.
Sebep?
Güvenlik nedeniyle.
Cemaatin ibadetini engelleyemezsin.
İmam efendi, bu engel değildir.
Ya nedir?
Sabah halidir. Zavallı bir Müslümanın, özellikle de Allah'ın evinde canına zeval gelsin istersin İmam efendi.
Bizim kitabımız Kur'an-ı Kerim Azimüşşan der ki, ölünceye kadar Rabbine ibadet et.
Ben anlamam. İbadetlere ara vereceksin, anasıl değil.
Allah bu yaptıklarınızı yanınıza koymayacak.
Göreceğiz.
Göreceksin.
Göreceğiz İmam efendi.
Göreceksin.
Artık yürek dayanmıyor.
Puşide-i Siyah bu kürsüde kaldıkça Türk milletinin öfkesi ve azmi daima canlı. bin dokuz yüz yirmi iki yılının Eylül ayı sadece Bursa için değil, tam iki yıl, iki ay, iki gün sonra Puşide-i Siyah kaldırıldı. Bursa Belediye Meclisimizdeki temsili Puşide-i Siyah'ı kaldırmak üzere Bursa Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Sayın Ali Nur Aktaş'ı ve grup sözcülerimizi kürsüye davet ediyorum.
Al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim, milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal.
Hakkıdır, hakka tapan.
Milletimin istiklal.